Hadi kalk gidelim. Hadi.
Bu Stalin var ya Stalin. Moskova'nın altına koca bir şehir yapmış. Bak, yerin altmış yetmiş metre altına. Şimdi şöyle bir düşünürsek, bu da iyi fikir ha.
Fikir Akif'in. Zamanında nükleer saldırı tehdidine karşı birçok ülke bunu yaptı. Rusya, Almanya, Amerika, İsrail gibi. Ama Akif'in amacı Aksaçlı'nın güvenliğini sağlamak ve ölü olarak bilindiğim için deşifre olmadan faaliyetlerimi buradan yönetebilmem.
Aferin Akif'e. Peki kimler yaşıyor burada?
Bana ait özel bir tim var. Timur onlara komuta ediyor. Burası da benim mezarım. Bunlar da mezar taşlarım.
Peki kim biliyor senin yaşadığını?
Akif, Heyet ve Abdülhey. Bir de şimdi sen.
Abdülhey nerede?
Artık yok.
Nasıl yok?
Abdülhey bu plana dahil olmadığı için beni suçluyor.
E sen de söyleseydin.
Ben plan yapmadım ki. Akif'le hoca inisiyatif alarak böyle bir şey yapmışlar.
Ha. Tamam da Abdülhey bunun neyine inanmadı?
Dinlemedi ki, çekti gitti.
Peki ailen de bilmiyor yani, öyle mi?
Bazen onları buradan izliyorum.
Ama sen en azından izliyorsun. Usta, nasıl alacağım ben bu Poyraz'ı?
K G T, tapınakçıların mekanına ulaşmak için çalışıyor. Söz, sana Poyraz'ı vereceğim.